4-9 haslarla döküm yaptığımız zaman fiskeler çok fazla oluşmuyor. Cilanın sonunda daha kaliteli ürünler elde ediyoruz.
995'ten de 4.9'a doğru geçişi hızlandıracak bir süreç olarak da ön plana çıkıyor. Tabii ki 995 ayar safa yakın ama 4.9 en safı, en temizi.
Biz yaklaşık 7 seneden beri 4.9 döküyoruz. 4.9'da döküm esnasında çıkabilecek en ufak fiskenin olmasına sebep olan 5 tane faktörden bir tanesini sıfıra indirgemiş oluyorsunuz.
Biz de yoğunluklu olarak 995 kullanıyorduk üretimde. Yavaş yavaş 4.9'a geçmeyi düşünüyoruz. O konuda ilerleme sağlıyoruz. Özel olarak 4.9 kullanmak bizim de işimize geliyor. Üretim kalitesi açısından faydalı oluyor.